Merhabalar canlarım, Asuman ablayla kahve falları devam ediyor. İkizler Burcu için çevirmişim kahveyi. İkizler Burcu'nun niyetine neler çıkacak? Üç tane ayrı yolunuz var canım. Biri istediğiniz yol, gitmek istediğiniz yol. İki tanesi de uzak yoldan size gelecek olanların yoludur canım. Ama biri tıkalı kalmış, bak görüyorsunuz, bak tıkalı kalmış ama diğerleri selamete ulaşıyor. Şu istediğiniz yol eriye de geç ulaşıyorsunuz canım. Adım adım yükseliş vardır. Bakın sevinç gözyaşlarınız yakındır canım. İnşallah niyetinize, kısmetinize. Şöyle bir bakayım. Bak sevinç gözyaşlarını görüyor musunuz canım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerden canım sevinç gözyaşları akacaktır. Belki de 6 tane haber duyacaksınız ardardına canlarım. Şimdi şöyle bir durum var. Kafasını böyle elinin altına almış, sıkıntıda olan bir oğlan vardır canım. Bak sıkıntıdasınız. İkizler Burcu erkekleri sıkıntıda olabilirler. Yani ne yapsam ne etsemi düşünüyorlar. Bir iş girişim faaliyetleri içerisinde bir düşünme, bir plan yapma aşamasındalar ama beyninde aydınlanma yaşandıktan sonra, böyle kafasına bir şey çaktıktan sonra canım selamete ulaşacak bir plan düşünecektir. Daha sonrasında da iş adımları adım adım yükselecektir. Bir faaliyetin içerisine girecektir. Diğer taraftan İkizler Burcu kadınıysanız karşı tarafta erkek olarak düşündüğünüz kişi böyle sıkıntıda kalmış canım. Sıkıntıda, beklemede kalmış. Çünkü bir uğursuzluğa, musibete ulaşmış canım. Uğramış daha doğrusu. Bak şu sizsiniz canım. Şu da karşı taraf boynunu bükmüş böyle bekliyor. Canım bir zaman gelmiş, bir zaman öncesinde sizi böyle istememiş. Siz istemişsiniz. O da istiyor gibi davranmış ama hiç de istememiş canım. Elinin tersiyle itmiş. Siz gitmişsiniz, elinin tersiyle itmiş falan filan. Bunlar daha sonrasında sizi sıkıntıya uğratmış. Bir sonuç alamamışsınız canım. Bu neden biliyor musunuz? Karşı taraf sorumluluk alamıyor. Karşı taraf bir türlü kendi ruhunu işin içerisine koyup da adım atmıyor. Başkalarının aklını kullanıyor. Kendi aklı yokmuşçasına. Çünkü biraz çocuk karakterlidir canım bu. Karşıda ilgilendiğiniz kişi çocuk karakterlidir. Annesinin, ablasının ya da evdeki bir kadının ağzına bakıyor canım. Onun ağzına baktığı için de size böyle yarı yolda bırakmış.
Ama bir selamete ulaşacaksınız. Bir el uzanıyor. Bak iki yerden iki ailenin eli kavuşmuştur. Uzak yoldan bir aile mi bekliyorsunuz? Bir görücü mü gelecek acaba size? Uzak yoldan bir el uzanmış canım. Bu farklı bir insan da olabilir. Kumral bir insan. Geçmişte böyle biri varsa odur. Ama kumral bir insan hayatınıza giriyor canım. Böyle orta boylarda ama sizden uzundur. Böyle <clears throat> size doğru yönelmiş geliyor. Şimdi 2-3 tane kuşunuz var canım. Elinde bir yumurta getirmiş, kapınızın önüne koymuş, yeni bir gelişmedir. Yeni bir haber alacaksınız. Ama daha sonrasında bu haberin aslında istediğiniz haber olmadığını anlayacaksınız. Bir sıkıntı tekrar baş göstermiş canım. Bak size bir abla tavsiyesi vereyim. Ben de İkizler Burcu'yum canım. İkizler Burcu'nun canı tez olur. Yani hemen olsun ister. Hemen o iş hallolsun ister. Ama İkizler Burcu'nun da şöyle bir özelliği vardır. İki işi birden halleder. Yani tez canlı ama çok güleçtir, mutludur, karşı tarafı mutludur, iyi erkek olur. İkizler Burcu'ndan iyi ev erkeği olur, iyi kadın olur, ev kadını olur. Ama şöyle bir sıkıntı var İkizler Burcu'nda. İki işi halletmekle birlikte çok böyle tez canlı olduğu için çok da hemen her şey olsun ister. Yani bir şeyi mesela ortaya bir şey koyar, hemen olsun ister ama öyle olmuyor işte canım. Sabretmek gerekiyor. Ne burç olursanız olun her şey insan içindir. Sabretmek gerekiyor canım. Bak sebepsiz kuş uçmaz. Sebepsiz kuş uçmaz. Allah'ın isteği gerekir. Bir dalda canım bir yaprağı düşünün. Allah niyet etmeden, <clears throat> Allah istemeden o yaprak ne kadar kurursa kurusun yere düşmez. Allah'ın istemesi gerekir. Allah istemezse yaprak düşmezmiş diye bir laf var canım. Bu doğrudur. Allah'ın istemesi lazımdır. O yüzden siz Allah'la aranızı düzeltmeniz gerekiyor. Aile halkıyla aranızı düzeltmeniz gerekiyor. Hayır dualarını almanız gerekiyor. Şimdi canım bir savrulma vardır. Bir rüzgara vücudunuzu vermişsiniz. Bak savrulmayı görüyor musunuz? Beklediğiniz haberlerden önce şöyle bir savrulma, bir rüzgar vardır canım. Ama biraz beklerseniz, sabrederseniz, bu da Allah'tan geldi derseniz canım, sıkıntıyı da böyle başım gözüm üstüne derseniz, Allah'tan geldi kabulümdür, bundan sonra da bahar olacaktır derseniz, bir şeyler iyi gidecektir canım. Bak sonradan düzen vardır, merdivenleri tek tek çıkıyorsunuz. Şöyle düşünün canım, bir sıkıntıda olabilirsiniz. Ablanız olarak ben tavsiye vereyim.
Benim haddim değildir size akıl vermek ama tecrübelerim vardır benim canım. Ben sizin gittiğiniz yoldan 5-6 kere gidip geldim. O yüzden ablanız olarak kulak verin. Bir sıkıntıdaysanız şunu söyleyeyim. Bir ağaca rüzgar iliştiğinde onu böyle tarumar eder değil mi? Yani yapraklarını dökercesine önce kuru yaprakların dökülmesi lazım ki canım yeşillik, yeşil yapraklar, yeni baharlar ortaya çıksın canım. Bak bunu hiç unutmayın, olur mu? Yani yeni bir gelişme olması için hayatınızda önce bir karanlık olması lazım. Önce bir rüzgar olması lazım. Sizi silkmesi lazım canım. Daha sonrasında böyle yeni yapraklar çıksın. Kuru yapraklarınız bir dökülsün bakalım, değil mi? O yüzden canınızı hiç sıkmaya gerek yoktur canım. Eğer nasibinizse el getirir, yel getirir, sel getirir canım. Sizin için açılan kapıyı da Allah sizin için açtığı kapıyı da kimseye kapattırmaz. Öyle bir gücü kimsenin yoktur ama nazar dediğimiz şey sekteye uğratıyor tabii ki. Nas Felak okumayı unutmayın. Bir yoldasınız, uzun lafın kısası, bir yoldasınız, bir aslan var karşınızda. Tek kalmışsınız canım. Yani tek başınıza kalmışsınız. Ruhsal çöküntünüzde tek başınıza yaşıyorsunuz. Ama birkaç kişiye anlatıyorsunuz canım. Bu sıkıntıdan kurtulmak için bir el uzanacak gibi. Şimdi iş sıkıntıda gibi canım, bak sizin iş sıkıntıda gibi ama bir şeyler sürükleyerek gelecektir. Sürükleyerek gelecektir. Hızla geliyor. Bir kısmetiniz olacaktır. Şöyle yapayım canım. Nasibinize, kısmetinize bak. M harfi var canım. İsminin, soy isminin içerisinde M harfi vardır. Bundan haber alacaksınız. 8252 bir rakam vardır. Böyle bir rakam borç mu verdiniz onu alacaksınız ya da bir yerden size öyle bir meblağ gelecek canım. Bir yere tasarruf ediyorsunuz. Biriktirme vardır. Bu biriktirmelerin sonrasında bir şeyi elde edeceksiniz. Bir ev, araba gibi bir şey edineceksiniz canım ki araba çıkmış bak. Araba çıkmış, bir konut da alacak olabilirsiniz. Bir yola girmişsiniz canım. Uzunca bir yol. Böyle o yolun sonunda, en sonundasınız bak. Şöyle bir yol, en sonundasınız. Nasibinizi bekliyorsunuz. Bu çok güzel bir şeydir canım bak. En sonunda olmanıza rağmen ben duygulandım yani. En sonunda olmanıza rağmen böyle bir şeyin uğraşını veriyorsunuz. Allah'tan istediğiniz için. Kalbiniz temiz canım. İkizler Burcu'nun zaten kalbinde <clears throat> içinde bir şey kalmaz. Hep dışına vurur. O yüzden ben İkizler Burcu'nu severim canım. Bir şeylerin mücadelesini veriyorsunuz ama hep de ikilemde kalıyorsunuz. Bir şeyi tercih etme noktasında sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama en doğru kararı vermek Aile büyüklerinin fikrine de danışacak olabilirsiniz. En sonunda veriyorsunuz canım. İlk gelen nasibiniz varsa bununla bir görüşmeniz olacaktır canım. Bir yere hazırlık var. Bir yere hazırlık var. Bir ayna karşısında hazırlanıyor gidiyorsunuz. Bakın bir şeyi istemiyorsunuz, artık vazgeçmişsiniz. Ya olacaksa da olmayacaksa da demişsiniz, vazgeçmişsiniz, arkaya çekilmişsiniz ama o sizi öyle bir istiyor ki canım. Sizi çekip alnından öpmüş, sarılmış canım. Bir bebek haberi mi bekliyorsunuz? Bebek haberi de geliyor. Bir bebek uğraşı veriyorsunuz gibi bir yere gidip geliyorsunuz hastaneye. Bir kalp kırgınlığı, yorgunluğu varsa da bu dinecek canım. Kendi halinize bakın, kendi evinizde böyle işte bir balkona çıkın canım, bir kahveniz için sağınıza solunuza bakın. İlla tatil diye bir yere gitmek mi lazım yani? Evde bir dinginliğinizi yaşayın. Şöyle bir kendi kabuğunuza çekelim bakalım neler olacak. Haberler var. 3 telefon var canım. 3 haberine de dikkat edin. 3'lü rakamlara da dikkat edin. 3 hafta sonra olacak olabilir. Üçlü günlerde olabilir. 13-23 gibi. Ama güzel haberler geliyor canım. İnşallah yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlara yazarsınız güzel haberler gelince. Asuman abla dediydi dersiniz inşallah. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin canım. İri gövdeli bir insan var. İri gövdeli insan size iş hayatında böyle güzel haberler verecek. Size güzel gelişmeler söyleyecek. Bir yere sokuyor canım. Bir yere iş hayatına sokuyor canım. Böyle bir kurumun içerisine gireceksiniz. İnşallah yükseliş var canım iş hayatında da. Ama özürler de geliyor canım bak. Özür dilenecek 3 kişi var canım. Bu 3 erkek kardeş olabilir, 3 arkadaş olabilir. O kişiden biri canım. Akıl alındıktan sonra gidiyor sizden, geliyor size özür diliyor. Kapınıza gelmiş bak. Şu kapınızdır. Sizden gövdesi düşmüş, yere yatmış, yere oturmuş canım, af diliyor canım bak. Çok güzel gelmiş. İnşallah eğer aranız husumetli biri varsa da af geliyor canım. Onlardan uzaktan bir asker bekliyorsanız ondan da bir mahkum varsa canım. Bu da uzak yollardan gelecektir. Kapınızı çalacaktır. Sürpriz yapacak canım. Güzel gelişmeler oluyor. Bir balığınız var. Balık bak kuş haline bürünmüş. Size doğru gelecek hanenizde olacak inşallah. Ayağınızın dibinde olmuş. Şaşıra kalmışsınız. Abone olmayı unutmayın canım. Abone olanlar Allah razı olsun. Onlar beni dikkate alıyordur. Ben de onları dikkate alıyorumdur. Bu bir enerji meselesidir dediğim gibi. Siz koyarsınız, ben koyarım. Ortada bu gelişir canım. Ama abone olmasanız da canınız sağ olsun. Ben herkese özel bakıyorum. Ama eliniz hayır para tutsun canım. Hayırlı evlatlar yetiştirmeyi nasip etsin. Sevdiğinizin elinden tutmayı nasip etsin canım.
Abone olanlara özeldir bu duam. Ama çok da önemli değil canım. Canınız sağ olsun abone olmazsanız da. Bir sonrakine görüşürüz, oldu mu? Uzatmayayım canım. Hadi bakayım.